Öf, çok sıkıldım, Roblox'a gireyim bari. Gruba da gideyim. Merhaba.
Merhaba. Uzun zamandır görüşemiyoruz, iyi oldu.
Hadi face reveal yapalım.
So, ben Melih, on yedi yaşındayım. Bu ben.
Oha, benimsin. Ben Mine, on beş yaşındayım, bu ben.
Aşk yok olmak diyor biri, yar ben yokum yok zaten.
Ben Enes, on dokuz yaşındayım. Bu ben.
Sevgilim olur musun?
Evet.
Ben Zeynep, on altı yaşındayım, bu ben.
Nadir taşlar gibi parlar. Kalbim taştan ama aşk var. Baştan çıkarttım bebeğim seni. Kafam var ama sağlam mastar.
Den Senk nineteen yaşındayım, bu ben.
Oha, çok yakışıklısın.
Segel sevgili oluk mi?
Olur. Ben Nisa, on beş yaşındayım, bu ben.
Madem seni çok istiyorlardı, öylece ortaya koymasalardı. Aldım bir kere geri vermeyeceğim. Aşığım, mutluyum, vazgeçmeyeceğim.
Gerçek hayatta buluşalım mı?
Olur.
A V M'de buluşalım bence.
Bence de hepimiz gideceğimiz A V M'yi konuşup oraya gidelim. O zaman hepimiz ailelerimizden izin alıp A V M'ye gidelim.
Hepsinin ailesi izin verir.
İlk ben gelmişim. Merhaba.
Merhaba Askitom.
Bunlar sana.
Ya Askim.
Yukarı kattan mı atladın mübarek?
Merhaba.
Evet, hepimiz buluştuk, kafeye gidip bir şeyler içelim mi?
Herkes olur der.
Hadi gidelim.
Kahveler çok lezzetliymiş.
Aynen, ben de çok beğendim.
Sonra A V M'de dolaşıp bir şeyler yaparız.
Şu an çok mutluyum. İyi ki gelmişiz.
Kahveleriniz bittiyse A V M'de takılalım mı?
Yine hepsi olur der. Hepsi de takılıp evlerine giderler.
İsmin ne dedi söyleyiverdim müstesna müstesna. Birden ben ona kalbimi verdim müstesna müstesna.
Ben geldim.
Hoş geldin Melih, eğlendin mi?
Evet anne, eğlendim. Ama sana söylemem gereken bir şey var.
Evet oğlum, dinliyorum seni.
Anne, ben buluştuğum arkadaşımdan biriyle sevgili oldum.
Ne? Bittin sen.
Anne.
Gel lan buraya.